Nerede nerede nerede? Vallahi Yeşim ayağıma dolandın ha. Yemin ediyorum ha. Abla kusura bakma ya. Ceviz ve fındık, ceviz ve fındık. Kavrulmamış fındık istiyorum ama.
Ha, hazır bebeğimiz oldu.
Şu.
Cevizi fındığı nerede kullanacaksınız?
Tatlı.
Magnolia'da bir tane yeterli, bitti.
Hadi o zaman kasaya.
Vallahi çok korktum başaramayacağım diye. Aslında kendime çok güveniyordum da Yeşim'i getirdiğime pişman oldum. Keşke kaynanamı getireydim.
Getirmeseydi. Hain o.
Doğru söylüyorsun.
Gerçekten.
Yeşim seninle geldiğine pişmanmış.
Evet, öyleymiş.
Pişmanım, kaynanama kurban olayım. Kaynanam olsaydı şimdi hepsi bittiydi. Poşetlerimi açtıydı.
Yazıklar olsun emeklerime, emeklerime.
Yerlerin hepsini bana gösterdiydi.
Alışverişi tamamlayan ilk damadımız Sezgin hemen ödemesini yapıyor.
Al üstü senin olsun canım benim. Allah seni var etsin. Bırak hepsini ben alırım. Hadi bismillah.
Ya sen yorulma şimdi yirmi dakika.
Hadi gidelim gençler.
Bebeklere saçlarım gelmesin diye bunu bağlamak zorundayım.
Bravo Fadime Hanımcığım, işte bu.
Ee, çünkü saç falan dökülmesin istemem.
Evet, erkeklerin zaten öyle bir sorunu yok.
Evet, evet.
Allah'tan kısacık saçlı.
Ha.
Bir de hafif de cıbız kafada bir damat gelirse tam da güzel olur.
Dur. Evet.
Bağla bakalım Fadime Hanım. Evet, Zuhal Topal'la Sofrada ekranlarını yeni açanlar büyük sürprizlere hazır olsunlar. Çünkü size bir müjdemiz var. Bayrama özel damatlar, kayınvalideler yarışacaklar. Bakalım damatlarımız mutfakta nasıl performans sergileyecekler. Onlardan ilki Sezgin'di. Çok renkli, çok enerjik bir yarışmacı. İlk gün yarışmacısı eşiyle şu an Yeşim'le marketteler. Birazdan gelecekler. Biz de kayınvalidesi Fadime Hanım'la beraberiz. Ay şöyle bir menüye bakıyorum da Sezgin'in... Aa dur! Asıl bomba mikser bu hafta ne halt edecek? Mikser bu hafta ne yapacak? Çünkü kolay da o gelinlerle uğraşmak, damarlarına basmak, yumuşak karınlarını bulup oraya oynamak.
Evet.
Hadi bakalım şimdi kendi cinsinden insan uğraşsın erkeklerle bakalım. Şöyle bir baba yiğit çıksa da şuna şuradan bir lafı yapıştırsa o da öyle ağzı açık böyle. Dur bakayım, ben onun tepkisini çok merak ediyorum. Konuşamadık içeride. Sezgin maşallah.
Evet, evet.
Maşallah.
Çok değil, çok. Oo, onu susturur.
Hmm, kaç, kaç çocukları var?
Onun iki tane kızı var. Onu susturur.
Vallahi bastırır değil mi?
Evet, bastırır, bastırır,
Biz geldik.
Oh, yaşa.
bastırır.
Biz geldik.
Aman Allah'ım, elinde poşetlerle hep, hep gelinlerimizin kocaları bazen eşlik ederlerdi ama bu
Bastırır. Geldi. Evet.
Evet.
sefer eşi ona eşlik. Yeşim nasıl geçti market?
Rezillik.
Bir dakika, gel gel böyle gel. Ne rezilliği ya? Ne oluyor?
Ya anam poşet açmıyor, bir şey yapmıyor. Diyorum ki poşet aç, elim ayağımı birbirine katıyor. Poşet aç, elim ayağımı birbirine katıyor.
Niye yaptın? Niye götürdü bu adam seni oraya?
Dedim kaynanamı götüreyim diye.
Beğenmiyor ya. Pişman oldum zaten.
Hadi be.
Sezgin'cim bunları unuttun. Bir dakika Sezgin dur. Adamımsın Sezgin. Bravo.
Ay Sezgin, sen mutfak kostümlü kirpikli önlüğünü tak gel.
Ben koşa koşa gidiyorum o zaman.
<laughs> İntikam zaman git.
Böyle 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 gidiyorum.
Aa, Sezgin'e bak, maşallah maşallah.
Ben de ya bunlara ya- şey yapayım.
Sen, ay, sen de açıver Fadime Hanımcığım.
Açayım bunları.
Bakınız ki bunu da mı görecektik bu mutfakta? Bir damadın kayınvalidesi onun malzemelerini çıkarıyor. Gel buraya gel. Gel mikser gel sen gel. Kankiye ve aklı sıra işbirliği yapıp ittifak yapıp benim üzerime gelecekler. Ben yer miyim ya ben bu numaraları? <laughs> Mikser.
Buyurun Zuhal Hanım.
Ne oldu? Kankiye bağlayacaksın da yani böyle gelecek salvolara karşı mı durabileceğiniz?
Damatların gelmesi yarışmamıza büyük renk kattı.
Değil mi?
Bence harika bir hafta bizi bekliyor.
Bana da öyle geliyordu. Seni harika bir hafta mı bekliyor, onlar şüpheliyim.
Neden Zuhal Hanım? Ben ne dersem yapıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. Sen Sezgin'e bakma. Sezgin ne şahsına münhasır.
En sinirlisi Sezgin Zuhal Hanım. Hepsi birbirinden şen şakrak.
Nasıl damatlar Allah aşkına? Ay bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmedi. Bana damatları anlat. Ay ne güzel bir farklılık. Söyle bakalım damatlar nasıl?
Zuhal Hanım, bizi ve izleyicilerimizi inanılmaz bir hafta bekliyor. Et yemeklerine, el açmasına kadar her şey var. Çok iddialı damatlar bizi bekliyor.
Bu hafta bomba! Evet, hamur bile açacakmış beyler. Dur bakalım mantı açanı börek var. Olmaz mı? Ee, Sezgin daha evvel e, birkaç yarışmaya katılmış, e, kazanamamış. Bence Sezgin bu sefer bu yarışma on beş bin T L'yi alır değil mi Fadime Hanım?
İnşallah.
Artık almazsa sen zaten bir...
Hakkıyla, hakkıyla, ağzının tadıyla güzel yaparsa inşallah alır.
İnşallah.
İnşallah.
Kayınvalidem dedi beni yolar vallahi dedi.
İnşallah. Yok yok ama haksızlık da istemeyiz.
Anneciğim, ben Sezgin'le konuştum. Miksercim, kayınvalidemin öyle konuştuğuna bakma. O ne uyanıktır dedi.
Ha!
Yok yok. Ha, kendi hakkıyla, ağzının tadıyla yemeği yaparsa inşallah alacağız.
Ciddi misin? Ya düşünsenize, hayal edebiliyor musunuz?
İnşallah.
Ben düşünemiyorum bile. Kuramıyorum o tabloyu, gözümün önüne getiremiyorum. Yani erkekler servis yapacaklar. Kayınvalideler de puan verecekler damatlara. Ay bakın bir de sarma yaptırıyoruz. Düşünsenize yaprak saracak o kıllı kıllı parmaklarla. <laughs> Eldiven taksınlar. Ne oldu?
Kız kaynana ne konuşuyor arkamdan?
<laughs> Ya senin çok savruk olduğunu konuşuyorum. Her şeyi batırdın.
Aşk olsun.
Her şeyi batırdın Sezgin.
Muhteşem. Yalnız bir şey, bir saniye bir şey merak ediyorum.
Savruktun.
Sen resim mi yapacaksın, yemek mi yapacaksın?
Ben resmi yemeğimin üstüne çizeceğim.
Resim tablo gibi yemekler yapacağım desene.
Tablo gibi yapacağım.
Çok yakışmış.
Yağlı boya gibi yapacağım. Hep yağlı yemeklerim zaten.
Bir bu
Hepsi yağlı. Yağlı boyadan yemek yapacağım.
Sezgin nasıl olacak bu iş? Ay öleceğim.
Evet.
Ay.
Allah etmesin. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Amin, hepimize Allah razı olsun.
Yarı sıra
Amin.
Yalnız yakışmış.
bizleri de.
İşte bu. Tutto bene. Tutto bene.
Evet.
Ahşap şapkam on numara.
Ay bu, bu nedir ya?
Melis Hanım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Yeşim?
İnşallah. İnşallah.
Bundan sonra Sezgin diyecek ki Yeşim bırak. Bugün ben yapıyorum
Zuhal
Oo, canıma
yemeği.
Hanım bir şey diyeyim mi?
minnet.
De.
Canıma minnet.
Yemin ediyorum.
Evet.
Bundan sonra Ben hiçbir yemek yapmam.
Evet. Sen?
Hayır,
Aa,
Hepsini karım yapsın
kesinlikle.
yapacağım.
bana ne?
Ay şimdi oldu mu bu ya?
Yapacak, yapacak.
Kesinlikle. Bu saatten sonra söz veriyorum, yapmazsa
Yapsın.
Bana söyle, mesaj at.
Sezgin benim için bitmiştir.
Mesaj at, on beş bin T L kazanırsa geri alırım diye.
Vallahi bir... Hayır hayır.
Kesinlikle.
Şimdi siz bana sözünüzü tuttunuz, çağırdınız programınıza. Teşekkür ederim.
Tabii ki.
Ben de size layık, size böyle yakışır bir şekilde bir sofra çıkaracağım inşallah.
Estağfurullah, estağfurullah. İnşallah.
Anlatabiliyor muyum? Benim görevim burada bitiyor.
Evet.
Ondan sonra
Evde başlıyor.
Gene eski düzenimize.
mecburen
Evde başlıyoruz.
Ha.
mecburen yapacağız herhalde.
Peki arkaya dön bakalım kayınvalideciğin senin için malzemeler. Ay çok yakışmış. Bak bak önlüğü de ne cici. <laughs> Süreni başlatacağım. Ay iyi ki geldin ya.
Allah beni kahretmesin.
Var ya ayağınıza sağlık.
Her hüneri var, her hüneri var baksana.
Böyle bir şey olamaz. Hiçbir şey olmasa biz çok eğleneceğiz ama. İki buçuk saatini başlatayım mı Sezgin?
Hayır da bir dakika.
Ne oldu?
Ama kalbimi kırıyorsun.
Neden?
Olur mu? Hiçbir şey olmasa da çok önemli.
Ne dedim?
Ben nasıl hiçbir şey? Ben orada hiçbir şeye benzemiyor mu?
Ay yok hayır hayır yani şimdi kazanmak da var, kaybetmek de var. Rakiplerin de olacak. Evet. E,
Lütfen.
Ben bir ben burada bir emek ben burada bir emek harcıyorum.
alınma. Siz hoş. Lütfen. Hmm, lütfen. Sezgin.
Gönlümü alın çabuk.
Gerçekten mi? Vallahi masken buğulanır.
Tamam o zaman.
Hadi iki buçuk saatini başlatıyorum.
Başlıyoruz o zaman.
Kolay gelsin. Sen neyden istersen başla. Bu arada
Vallahi.
Bence ben şunları buraya çekeyim.
çek çek çek.
Ferah, rahat.
Çek çek. Kayınvaliden çıkardı bilmiyorum. Beni ilgilendirmez.
Ben çıkardım da bunları
Anneciğim niye öyle
Anam bu dost mu bunlar?
hemen suya koydum
Düşman mı
yapıyorsun?
bunları hemen suya suya.
bunlar? Ben anlamadım ki.
Ben de anlamadım.
Niye öyle yapıyorsun
Vallahi.
İnsan orayı öyle yığar mı ya?
aşkım?
Ya kızı zaten rezil etti benim manavda.
Niye, ne yaptı?
Ya poşet aç diyorum, az da yetiştiremeyecekti. Vallahi billahi ya, manavcı gelmiş bana yardımcı oluyor ya.
Olacak iş değil. Aa, karın dururken yanında.
Ya hiç sorma ya. Nasıl gururum incindi ya.
Hiç mi bir şey almadı bir şey?
Erkeklik gururum incindi ya. Ben orada tek tek seçiyorum ya. Ayıp ya.
Olacak iş.
Hah.
Koskoca iki... Senin boyun kaç ya? Bak bak bitmiyorsun.
Vallahi topuksuz bir doksan bir.
Topuksuz.
Evet.
Zuhal Hanım, Sezgin bir an önce başlasın artık.
Hadi dön artık, başlatıyorum süreni.
Anam bir de şunu eleştireyim, dur bir kız.
Beni eleştiriyormuş beni.
Abo.
Beni beni kesecek
Ama olmaz. Bak biz kadınlar hem elimiz hem çenemiz çalışıyor. Hem
Tamam
bak bak bak.
pişireceksin hem konuşacaksın.
benim elimde çalışır, çenemde çalışır da böyle
Hadi iki buçuk saatini
Bak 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 başla
bir
başlattım vallahi karışmam.
başla başla.
düşmanmış.
Buraya bitmez bugün böyle.
Neyse hadi ben başlıyorum. Hadi hadi hadi
Hadi kolay gelsin.
Başla
Ha, hadi.
hakkınızı helal edin.
Bir yandan çekiştiriyoruz.
Bakalım bismillahirrahmanirrahim.
başla başla evet.
Nereye gidiyorsun sen ya? Gel gel Yeşim gel. Şu sen niye kaçtın bu Sezgin'e?
Kızım bunları nasıl koydunuz buraya ya?
He?
Üf.
Vallahi anlık oldu. Her şeyim anlık benim.
Nasıl an? O söylenip duruyor ya. Evde de bu kadar söylenir mi?
Kesinlikle.
Ben söyleyebilir miyim ona?
Oo çok. Güya bir mutfağa girdi ya şimdi.
Bir havalar.
Beni de çağıramayacak mecburen şimdi. Yeşim, bıçak nerede? Yeşim.
Bak başladı şimdi çakmağı bulamıyorum diyor.
Blender nerede?
Şehzade kebabının etlerini yıkayıp düdüklüye koyan damadımız püre için patatesleri tek tek yıkadıktan sonra soymaya başlıyor.
Ne yaptın Sezgin? Patates çitileme işin bitti mi?
Vallahi mükemmelim ben ya. Harikayım.
Yalnız bakayım şöyle elin yatkın senin ha. Bana bak yalan söyledin sen, ben mutfağa girme.
Evet evet.
Yeşim niye bu adam böyle şey yapıyorsun? Giriyormuş
Yok yok.
Hayır, kesinlikle.
mutfağa belli.
Aa. Dedim ya size.
Ama nasıl
Girmedim.
İki gün öncesi yemeğinin tadına baktım.
soyuyor bu patatesi? Nasıldı tadı?
Eline bak, tadı çok güzel.
Vallahi mı? Bak el lezzeti varsa Sezgin bu iş bitmiştir. Bak burada en önemli şey el lezzeti.
Kesinlikle.
El lezzeti var. Kesinlikle var.
Kesinlikle.
O zaman on beş bin T L senin.
Ne yapacaksınız kazanırsanız parayla bu sefer inşallah bu yarışmada?
Kesinlikle var. Ben karışmadım ona.
Söyleyeyim mi?
Söyle Sezgin.
Vekilim Sezgin.
Annemle kaynanamın çok istediği bir şey vardı.
Evet.
Kaynana da demeyeyim, o da benim annem, canım.
Ay ne güzel, bravo.
Ee, ikisine de bir hediye alacağım.
Aa, hediye alacakmış size Yeşim. Gene seni düşünüyor, gene seni.
Yeşime bir şey yok.
Bende yok.
Yeşime bir şey yok.
Annesi ve kaynanası.
Yeşime bir şey yok. O ben varım ya ona.
Ha ben de Yeşim'le kayınvalide mi?
Ona, ona, ona hayatına çıkacak en güzel hediye benim.
Sezgin çabuk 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 çabuk.
Daha ne yapacak hediyeyi hediyeyi?
Ama
Zuhal Hanım, bu hafta Sezgin'in işi biraz zor.
İddialılar mı, iddialılar mı?
Hem de çok iddialılar Zuhal Hanım. Mesela yarın yarışacak kayınvalidemizin adı Birsel Hanım. Ankara'da doğmuş.
Aa, o da Ankaralı.
Damadı Özer'i siz de tanıyorsunuz.
Nereden tanıyorum?
Çünkü Özer'in eşi Manolya programımızda yarıştı ve birinci oldu.
Aa, hatırladım, onlar mı geliyor?
Daha önce yarışmada yarışan Manolya Tekin'in annesi ve birinci olmuştu benim kızım o yarışmada da. Damadıma da çok güveniyorum. İnşallah onunla da birinci olacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.